<laughs> Yavaş.
Vay be, bir geleneği daha yaşattık ha. Eşikten kucakta geçmek.
Yani anılarımın çoğunda kucağımdasın zaten.
<laughs> İyileşemedik herhalde daha.
Vallahi bilmiyorum, numara da olabilir. Daha önce tecrübe ettik.
Allah Allah ya. Vallahi giderim babamın evine taşıyacaksın.
Ne yapalım, başa gelen çekilir artık.
Şikayetçiyiz galiba.
Şikayetçi değilim ama biraz yoruldum düğünde, yalan yok.
<laughs> Ben dedim sana harmandalı oyna deli gibi diye.
Normalde oynamam ama kız tarafı beni mahvetti vallahi.
Bana hiç öyle gelmedi. Gayet de tecrübeli gözüküyor. Bakışlar, figürler, bir şeyler.
E tabii bizim de bir düğün repertuarımız var.
Sen az önce ilk evliliğine gönderme mi yaptın?
Yok canım.
İlk evli gecemizde.
Hayır.
Ya. Ben hep unutuyorum resmen senin ikinci evliliğin ya. Ben dul adam oluyorum ya. Bulmuşsun pırlanta gibi kız.
Yani şöyle aslında. Ben daha önce hiç konuşma yapmadım.
Hı.
Dans da etmedim. Ayrıca biri gelip... Ayrıca biri gelip öyle değnekle falan ayağıma da basmadı.
Bence yalan söylüyorsun.
İlkleri yaşıyorum seninle, duydun mu beni?
Yalan.
Nereye bırakayım sizi?
Ceza olarak şu odayı bir dolaşabiliriz.
Benim daha iyi bir fikrim var.
Neymiş? Hayır, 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 Nejat atma, yatağa atma ya. Hayır, hayır, ben evliliği hiç böyle hayal etmedim, yapma.
Nasıl hayal ettin?
Böyle değil, böyle bir atma yok, böyle bir usulca koyarsın, mutlu mutlu, keyifli keyifli.
Ama o beyefendi Nejat evlenmeden önceydi.
Allah Allah.
Şimdi gerçek Nejat'la tanışma zamanı.
Öyle mi? Ay. <laughs> Asıl Nejat'la tanışalım o zaman.
Hemen tanıştırayım. Gerçek Nejat daha sevecen, daha kibar, daha tatlı, daha anlayışlı.
Daha evli.
Daha evli,
Daha...
daha aşık.
Ben de.
Benim kadar değil.
Daha çok.
Sana teşekkür ederim Suna.
Ne için?
Kendimden vazgeçtiğimde bile benden vazgeçmediğin için. Beni sevdiğin için, beni seçtiğin için, kucağımdan hiç inmediğin için.
<laughs> Doğru adam sensin. Eminim. Hep emindim.
Bana böyle bakmaktan asla vazgeçme, olur mu sevgilim?
Alır.